Sənə bir daha dönməyəcəm, bu qüruruma söz verdim.
Bawer Can.
Arasan belə dinməyəcəm, sükutumla gedər dərdim. Səni əfv edə bilməz ürək, daha qalmadı heç dəyərin. Zaman hər şeyi həll edəcək, bir başqası tutar yerin.
Bir daha sevmek mi? Asla. Hayatımda ismin dahi geçmeyecek. Artık ne ben seni kabullenebilirim kalan ömrüme, ne de sol yanım. Ne kadar sevdiysem bir o kadar acı çektim. Seni alıp götüren düşlerimin ardından hep ağlayıp sızladım. Yalan sevgine kandığım için kendimi affetmeyeceğim. Sanki çaresizliği bedenimde yaşattın. Çırılçıplak ortada kaldı duygularım. Artık her şey bomboş, anlamsız. O gözlerine bir daha bakmak, görmek istemiyorum. Olabildiğince benden uzak dur. Bedenime hüzünleri çöktüren sen değil miydin? İşte yine çaresiz bir güne gün doğuyor. Güneşe sarılıyorum. Sancılar içinde kıvrandığım geceye örtüyorum. Uyku desem unuttu gözlerim. Anladım ki sevgim de senin gibi yalanmış. Sevgimi mezar yapıp senden geriye kalanları hiç acımadan gömeceğim kara topraklara. Bir kalbim vardı candan seven, sayende taşa döndü. Bir gönlüm vardı dostluğu bilen, onu da ateşlere atıp küle döndürdün. Bir yüreğim vardı vicdan bilen, bil ki onu bile köreltip yok ettin.
Sənə bir daha dönməyəcəm, bu qüruruma söz verdim.
Sen vicdansızsın ve ben kendime söz verdim. Bir daha asla ama asla adını anmayacağım.
Arasan belə dinməyəcəm, sükutumla gedər dərdim.
Adını anmayacağım.
Səni əfv edə bilməz ürək, daha qalmadı heç dəyərin. Zaman hər şeyi həll edəcək, bir başqası tutar yerin.